Gıda zincirinin tüm aşamalarında tüketici sağlığının korunması ve güvenilir gıda arzının sağlanması amacıyla Ramazan ayının başlangıcından itibaren tüketicilerin sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşmalarını sağlamak için il ve ilçe gıda tarım müdürlüklerinde görevli gıda kontrol görevlilerinin denetimleri aralıksız devam ediyor. İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Harun Kabaoğlu yapılan gıda denetimlerine ilave olarak özellikle Ramazan ayı boyunca toplu iftarlara yemek sağlayan yemek siteleri başta olmak üzere yoğun olarak tüketilen ekmek, pide, unlu mamuller, tatlı ve pastacılık ürünleriyle et ve süt ürünlerinin üretimini yapan işyerlerinin gıda güvenliği açısından denetimlerinin yapıldığını söyledi. Ayrıca muhtelif gıdaların bir arada yer aldığı Ramazan paketleriyle hurma ve şekerleme gibi ürünlerinin satışının yapıldığı satış yerlerinde ise ürünlerin son tüketim tarihi ve etiket bilgilerine yönelik kontrollerin artırıldığını söyleyen Kabaoğlu, vatandaşları uyararak tüketicilerin de toplum sağlığı açısından ambalajsız, açıkta satılan, etiketsiz, üreticisi, markası ve gıda kayıt belgesi olmayan firmalara ait ürünleri satın almamalarını, ürünlerin son tüketim tarihlerinin geçmemiş olmasına, ambalajlarının sağlam ve şişmemiş olmasına, aynı zamanda gıdaların etiketlerinde yazan şartlara uygun muhafaza edildiklerini dikkatlice kontrol etmelerini istedi. Vatandaşların gıda ile ilgili her türlü şikayetlerini ALO 174 gıda hattına bildirebileceklerini belirtti.